Merhaba arkadaşlar, ben Babakaro. Tekrardan yepyeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce abone olun ve arkadaşlarınıza paylaşın. Tabii ki bildirim açmayı unutmayın. 20.000 ve 50.000 abone gerçekten çok büyük çekilişlerimiz var. O yüzden paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar bugünkü videomuz, ben uzun bir vade oyunu bıraktım. Tekrardan geri döndüm. Neler yapmam lazım? Neler yapabilirim? Bunlardan sizden bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi bunlar çeşitli şeylerimiz var. O yüzden çeşitli şeyleri dinlemeden bir beğeni atmayı rica ediyorum. Geçelim bakalım neler var. Şimdi ilk başında arkadaşlar geri gelirken böyle bir sayfa karşınıza çıkıyor. Yani tekrardan hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldin. Yeni bir yolculuk başla. Yeni bir yolculuk başlarsınız. Yeni bir karakter açılıyor ve yeni bir karakteri açıyorsunuz. Ama herkes burayı tercih ediyor. Ben eski hesabımda oynayabiliyor muyum? Oynayamaz mıyım? Tabii ki oynayabilirsiniz belirli bir şartlarda. Şimdi arkadaşlar benim bir hesabım vardı. Eski krallığımda 3676'da ve buna bir haftalığını iki haftalığını ben oynadım. VIP 10 oldu ve böylesine de ben baktım. Yani bıraktım arkadaşlar, hiçbir şey daha oynamadım. Yani büyüme sermayesi bile almamıştım daha. VIP 10 olmuştum. Yani bu ne anlama geliyor? Çok iyi bir şekilde oynamışım demektir arkadaşlar. Ama belirli bir şartlarda insanlar oyunu bırakıyor. Peki neler yapmamız lazım? Şimdi ilk başında bu hesaba, ilk başında ben bunu size söyleyeyim. Burada gelen her şeyden bu 5 milyonluk bir hesaptı. Bu 5 milyonluk bir hesap peki KVK 1'e geri dönebiliyor mu? Şimdi buradan buraya bakıyoruz arkadaşlar. Öne çıkanlar hedefe göç. Hedefe göç ne diyor? 3807. Yani KVK 1'e 10 milyonun altındaki oyuncular bir pasaportuyla KVK 1'e tekrardan geri gidebiliyor arkadaşlar. Sadece pasaport elinizde olması yeterlidir. Yani pasaportu bulması da çok da çok da zor değildir. Yani herkesin bir tane pasaport alabiliyor arkadaşlar. Ve burada tabii ki hedefe göç, yani burada hedefe göç buradaki en yeni krallıklar, yani hangisi ise KVK 1'e girmeden ya hatta KVK 1'e girmeden ya en yeni krallık hangisi ise işte artık oraya geçeceksiniz. Sadece günleri bakabiliyorsunuz. Bu 10 milyonun altındaki oyuncular. Peki benim hesabım 25 milyon, 30 milyon, 40 milyon ve bu nasıl olacak arkadaşlar? Bunları da size söylüyorum. Şimdi ilk başında arkadaşlar eski hesabınız ise KVK 2 unutacaksınız. KVK 2'ye geri dönemezsiniz. 10 milyonsa, 15 milyonsa, 20 milyonsa KVK 3'teysiniz. KVK 3'e gidebiliyorsunuz veya hatta KVK 2'ye gidebiliyorsunuz. Bunun göç kurallarıyla ilgili bir videom vardır. Ama benim hesabım 40 milyon, 50 milyon, 60 milyon 2 sene bıraktım ve karşımızda böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. İlk başında dikkat etmeniz gereken şey burasıdır. Efsanevi komutan değişimi. Bu oldukça önemlidir arkadaşlar. Çünkü bu bir seferine geliyor. Ve eğer ki bu krallıktan yapmasanız sonraki krallığa, yani KVK Sonraki başka bir krallığa göç edersiniz, bu gider. O yüzden en önemli şeylerden birisi buradaki komutanlarınızı kesinlikle değiştirme yapacaksanız ondan sonrası kendinize hazırlıyorsunuz. Peki örnek veriyorum, benim hesabım 20 milyon abi, çok kişi çok krallık beni kabul etmiyor. Neler yapmamız gerekiyor? Burada ilk başında ilk günlerde kendinizi baya bir şekilde toparlayın. Yani teknolojinizi basın arkadaşlar ve teknolojileri yükseltirsiniz. Komutanlarla dikkat etmeniz gereken, çantanız zaten böyle bir oyuncular yani böyle hesaplar yani çantalar doludur genelde. O yüzden bir problem çıkacağını pek hiç sanmıyorum. Yani hızlandırma yani bu tarz şeylere pek bir alakanız olmuyor arkadaşlar. Ekipmanda geri kalıyorsunuz ve geri kalan da VIP ve komutanlarla yani altın kafalarıyla tabii ki geride kalıyorsunuz. O yüzden bunlar bir problem değildir. Şimdi ilk başında ben hesabımı, teknolojileri falan hepsini yükseltirim arkadaşlar. Gücüm her ne kadar ise ikinci olarak yani burada arkadaşlar tamamen pasaportlarımı hazırlıyorum. Yani pasaportlarım gerekirse artık 100 tane pasaport istiyorsa 100 tane, 2 tane pasaport istiyorsa 2 tane. Gereken gücün pasaportları göç videomda kesinlikle mevcuttur. Diğer kanalımda da bu kanalda da bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonrası komutanlarıma geliyorum. Hiçbir önemi yok arkadaşlar hangi komutanlar var sizde. Bazen mecburiyette yani ben oldu Guan Yu'yu Mehmet'le kullandım uzun vadeli. Bazen oldu yani Martel'i Sezar'la kullandım uzun vadeli. Çünkü bunlar yapabilecek şeylerdir. Ama elinizden geldikçe bu takası yapın ki en azından metadaki komutanlar ya elinizdeki gelen komutanlar en iyi komutanlardan bir tane ya iki tanesi sizde kalsın arkadaşlar. Bu çok çok önemlidir gerçekten. Geri kalan arkadaşlar şimdi benim hesabımı her krallık kabul etmiyor. Tabii ki her krallık kabul etmiyor. Bunun bir araştırması lazım. Yani bir başında bunu bitireyim. Komutanlarınız gerçekten çok önemlidir. Yani komutanlarınızı hiçbir komutana geldiniz bir anda sürpriz oldunuz. Yeni komutanlar görüyorsunuz ya eski komutanları görüyorsunuz. Bir anda sürpriz olmayın. Gelmeyin çat çat diye bir komutana basmayın. Dikkat edin. Oyunda hangi birimi oynuyorsunuz? Mesela Suare mi oynuyorsunuz? En meta komutanımız, en yeni komutanımız nedir? Arthur Pendragon. Çok iyi bir komutan mı? Evet. Suare'yseniz ilk başında onu fullleyeceksiniz. Piyadeyseniz mesela en iyi şu an bugün en iyi piyade komutanı mesela Bayki'dir. Bayki fullleyeceksiniz. Gerçekten de güçlü ve metada hazır olan birinci sıralamayı bile alıyor. Okçuysunuz, Kinshi'yi yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu tarz şekilde komutanınızı ilk başında düzeltirsiniz. Sonraki arkadaşlar bu krallıkta siz ilk başında bu krallıkta birinci birliğe eğer ki yerde sizi alıyorlarsa birinci birliğe giriyorsunuz. Birinci birlikte yer almazsınız, ikinciye alıyorsunuz. İkinci olmadı artık kendinizi göçe hazırlıyorsunuz. 40 milyon, 50 milyon, 60 milyonluk hesaplar iyi bir krallığa gidemez. İlk başında onu size söyleyeyim. Niye? Çünkü uzun vadeli yoktunuz arkadaşlar. Leş puanınız gayet düşük.
Gün sayısı artık yani herkes bunu öğrenmiş olmalı. Burada tabii ki keskin nişancı ile bakarak arkadaşlar herkes belli olacak. Yani hangi tarihlerden hangi yıldan oynamıştır arkadaşlar. Bunu da bakacaklar ve ona göre KP'nin ve ölünüze bakıyorlar. Peki siz ne yapacaksınız? Arkadaşlar bazı siteler var. Ya hatta mesela ben böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bu videonun altında yorumu yazın. Ben bu güçteyim. Nereye gidebiliyorum? Ben sana en güzel, yani oradaki insanlar da tabii ki muhakkak siz de böyle bir krallıktasınız. Ya biz göç alıyoruz ya bu tarz şekilde ya hesap inceleme yayınlarımızda arkadaşlar birçok krallık yani göç alıyor ve göç arıyorlar. Bu yüzden onlara yazıyorlar size ya siz onlara oradan yani bu yorumların altında düşebilirsiniz arkadaşlar ve bulabiliyorsunuz. Veya hatta oyunun içinde sohbet chatlerinde, yani krallıktaki sohbet chatlerinde ya dünya chatlerinden arkadaşlar hepsinden teker teker anlayabiliyorsunuz ve konuşabiliyorsunuz. Oradan bir krallık bulacaksınız. Peki hangi krallığı buluyoruz? Özellikle Imperium A ve B torbalara uzak duracaksınız siz. Niye? Çünkü oraya gidersiniz de 2 haftalığına bir KYK'lıktan sonra sizi oyundan çıkartıyorlar. Direkt soğutuyorlar arkadaşlar. Niye? Çünkü bu tarz krallıklar A, B, bak Imperium A, B torbalar, bunlar çok aktif oyuncular ve çok fazla KP'yi kasan oyuncuları istiyorlar. Sizin en güzel yönünüz D torbasında veya C torbasında aktif oynuyorsunuz. Hatta aktif oynamıyorsunuz bile C torbasında ve D torbasındaki krallıklara gireceksiniz. Birçok krallık oyuncu için, yani ben oyuna geri döndüm ama oynayacağım. Oyuncu için yani can atıyorlar. Çünkü çok fazla da oyuncu da yok ortalıkta. Yani öyle bir şey söyleyebilirim. Her krallık full değildir. Ve oraya gideceksiniz. Peki oraya gittik ne yapacağız? Zaten komutanımız yok ve bu tarz şeylerimiz yok. Arkadaşlar şimdi yeni bir hesapsınız ya herhangi bir şeysiniz. Siz o krallıkla zaten o krallık oyuncuları çok azdır. Ben mesela örnek veriyorum kendi hesabımı C torbasında bir krallık buldum. B torbasında da bile gittim. Ve oradan da büyük büyük sıralamadan yani ödüller aldım. Gerekirse altın kafa etkinlikleri, gerekirse valiler, gerekirse çarklar, gerekirse savaştan. Yani oyun krallıktaki kralla ve R4'lerle konuşursunuz. Güzel bir muhabbet kuracaksınız arkadaşlar. Oradaki D torbalarda ve C torbalarında az savaş dönüyor ama iyi sağlam KP kasıyorsunuz. Yani leş puanı. Orada 2-3 KK oynarsınız 1 milyar rahat rahat 1,5 milyar KP kasabiliyorsunuz. C torbasında ben 1 saat oynadım. 200 milyon KP kastım C torbasında, D torbasında. Yani siz neler yapabileceğinizi artık merak edin yani. Rahat bir şekilde KP kasıyorsunuz. Ve o yüzden KP'mizi güzelleştiriyoruz.
İkinci olarak komutanlarımız. Yani biz A torbasında, B torbasında ya güzel bir krallıkta sen ne altın kafa etkinliği alabiliyorsun arkadaşlar. Ne altın kafa etkinlikleri alabiliyorsunuz, ne vali alabiliyorsunuz. Hiçbir şey alamazsınız. Yani böyle bir şekilde tek tek kalıyorsunuz ve bu etkinliklere bile yani insanlar 224 bin, 230 bin, 500 bine yakın hızlandırma kullanıyorlar. Siz oradan iki tane altın kafa alamıyorsunuz. Ama C torbasında ya D torbasındaki krallıklar toplu toplu 20 kişi, 30 kişi oynuyor. O 30 kişilerin arasında ya benim altın kafaya ihtiyacım var, bu sefer ben birinciyi alsam dersiniz ve iletişim kurduğunuzda bunlar karşılıklı bir şekilde bunlara karşılık gösteriyor ve diyor ki tamam dostum gel sen al. Ve bunu ben binlerce defa yaşadım. Yani komutan eksikliğim vardı. Adamdan vali istedim. Vali birinci sıralamayı verdi. Komutanım altın kafa istedim. Adam dedi ki altın kafa etkinliği sıralamalıdır. Sen birincisini al. Mesela bu kadar düşük güç bas, kimse kuralları çiğnemez. Sen bu kadar güçlük güç basacaksın ve orada altın kafayı alıyorsunuz. Yani ben geri döndüğümde direkt yeni bir krallığa gideceğim ama C torbasında ve D torbasında. Orada az savaş var. Hesabımı sağlamlaştıracağım. Yani birikimimi yapacağım. KVK'lardan sağlam savaşacağım. KP'mi yükselteceğim. Altın kafa etkinlikleri, valileri oynayacağım. Diğer etkinlikler hepsini sıralamaya girebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, ne bileyim birçok oyun altın kafa etkinlikleri var arkadaşlar burada. Yani 1-2 değil ki mesela şimdi ya şimdi ya hiç ve bundan ziyade bir ton daha etkinlikler var arkadaşlar. Onların hepsini birinci sıralamaları ya ikinci ya üçüncü sıralamaları 10, 20, 10, 20, 10 mesela 20, 15, 8 altın kafalar alabiliyorsunuz. İlk 10 sıralamaya girersiniz. Oradan da o günlerin eksikliğini tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bu hiçbir hesaba bir önemi yok. İster 20 milyon hesap olsun, ister 30 milyon hesap olsun, ister 40 milyon hesap olsun, ister 100 milyon hesap olsun. Bu hepsine aynıdır. C torbasında 40 milyonluk bir oyuncu da sağlam KP kasıyor, gördüm. C torbasında 40 milyonluk oyuncu da sağlam bir şekilde hesabını güzelleştiriyor. Ve herkes bunları yapmış yani zamanında. Ya hatta çok büyük oyuncular yüksek KP kasmak isteyen arkadaşlar mesela C torbasına gidiyor ya B torbasına gidiyor ya D torbasına gidiyor. Orada rahat bir şekilde her KYK 4 milyar, 2,5 milyar, 4 milyar, 5 milyar KP kasıyor. Sonra da oyundan çıkıyor. 2 KYK, 3 KYK böyle bir şekilde oynuyor. Sonra da en yüksek sitlere gidecek. Niye? Hesabını yükseltiyorlar. Sen C torbasında, D torbasında hızlandırma, birikim ya kaynak birikme şansın yok. Orada sadece harcayacaksın. Sadece hesabı geliştireceksin. Yani oraya gittiğinde ben hızlandırma harcamam.
Ne bileyim gücün zirvesi oynayacağım, bunu oynayacağım, bunu oynayacağım diye bir şey yok arkadaşlar. Oynayacaksınız her şeyi dibine kadar. Hesabınızı sağlamlaştıracaksınız komutanla, ekipmanla, bir ton etkinlik var arkadaşlar. Komutanla, ekipmanla, her şeyle iyileştireceksiniz. 2 kıta, 3 kıta olacaksınız. Sonra başınıza alacaksınız. B torbasında, E torbasında nereye gitmek istersiniz oraya gidebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir geri dönüşüm böyle de sağlam bir şekilde hesabınızı sağlamlaştırıyorsunuz. Peki bu zor mu? Zordur tabii ki. Ama olur. Yani birçok kişi ben hesabımı çöp etmek istemiyorum. Hatta 10 milyonluk belki birçok kişinin hayali böyle bir hesaptır. Abi mesela VIP 10 çok sağlam bir hesap, 43K cevheri var. Hiçbir şey harcamadan VIP 10'dur. Ama maalesef bu hesabı kimse istemesin çünkü bu hesaba bağlı 3 tane farm hesabım var arkadaşlar. Ve hiçbir şey yapamıyorum. Sadece bu hesaba giriş yapmamıştım. Bu da sizin için yani video yapması. Ama yine de söylüyorum, son defa bu efsanevi komutan değişimi yapmadan sakın ve sakın göç etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar umarım bu videoda faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa lütfen bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çekilişleri unutmayın, takipte kalın ve bildirimi de açın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.